Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, Sözcü yazarı Ruhat Mengi'ye dikkat çeken açıklamalar yaptı. Özdağ, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kimseye haber vermeden kapısına gittiği Sadat'ın iktidarla ilişkisine ilişkin de konuştu. Sadat üzerinden başlayan seçim güvenliğine ilişkin görüşlerini aktaran Özdağ şöyle söyledi. Ben bu konuda Süleyman Soylu'nun tehlikeli girişimler içerisinde olduğunu düşünüyorum ve Süleyman Soylu'yu bu girişimlerde bulunmaması için de basın toplantısıyla uyardım. Sadat siyasal bir yapı değildir, bir askeri şirkettir ve Sadat'ın kendiliğinden bir tehdidi olmaz. Ama Sadat eğer bir siyasi makam tarafından, iktidar tarafından bir görevle görevlendirilirse o zaman ortaya çıkacak durumun çok nahoş sonuçlar doğuracağı ortadadır dedi. Soylu'yu görürsem kendisine vuracağım, haberi olsun uyarısında bulunan İçişleri Bakanlığı'nın önüne giderek Bakan Soylu'yu aşağı çağıran Özdağ, Süleyman'ı görseydim dövecektim. Bakanlığın önüne çıksaydı ona vuracaktım yani. Onun için gittim oraya. Bir yerde görürsem yine kendisine vuracağım, haberi olsun diye konuştu. Erdoğan'ın Suriyelilere yönelik atacağı adımlar için de konuşan Özdağ, Erdoğan 1 milyon Suriyeliyi Türkiye'nin kontrol ettiği bölgeye sadece seçimler sürecinde yerleştirmeyi hedefliyor. Seçimden sonra dönecekler. Biz Esad'la görüşüp Suriyelilerin nereden geldilerse oraya dönmelerini sağlayacak anlaşmayı imzalamayı hedefliyoruz. İnsanlar döndükten sonra hak ihlalleri olmasın diye Birleşmiş Milletler'in gözetimini önereceğiz. Bugün Halep'te 5000 insan yaşıyor. Savaştan önce 6 milyondu. Bunun 5,5 milyonu şimdi Türkiye'de. Erdoğan zaten geri yollamak istemiyor. Türk Milli Devleti'ni bir ümmet devletine ve Türk milli kimliğini bir ümmet kimliğine dönüştürmeyi hedefliyor. Bu bir rüya ama Türk milleti için bir kabusa dönüşecek. Çünkü bunun doğal sonucu Türkiye'de bir iç savaş başlaması olur dedi.